<laughs>
Evet, güzel olmadı.
Denen, denen, denen.
Evet abi.
Ya bak ya.
Cüzdanda atsana abi bana ya. Sesimiz nasıl geliyor? İyi değil mi? Yani kulağınıza şey yapmıyorum değil mi?
Şimdi uzun süredir yoktuk dediler.
Öldü.
Öldü. Ama şöyle yapalım. Biz şimdi seyirci bilmiyor ya.
Hı.
Hedef kitlemiz bilmiyor abi.
Sonuçta şeyi bilmiyor. Evet.
O şimdi her hafta görüyor. Ama biz mesela Kasım'da çektiğimiz bir video belki Şubat'ta yayınlanacak.
Evet.
O yüzden biz zamansız videolar.
Zamansız. Evet abi. Doğru diyorsun.
Zamansız videolar çekebiliriz. İşte geliyor özel harekat.
Evet. Videoyu başlamadan, her başlamadan önce yaptığımız şeyi yapalım Yaşar.
Evet. Öncelikle bu arada arkadaşlar özellikle vakaların arttığı şu günlerde lütfen birbirimize destek olalım.
Yaklaşık bir dakika önce konuştuğumuz şey zamanlı bir şey konuşmayalım demiştik.
Demiştik, tamam.
Yani çok değil, bir dakika önce.
<laughs>
Belki bu videoyu yayınladığımızda vakalar sıfıra iner.
Doğru. Vakalar sıfıra inecek.
Biz bu evet abi. <laughs>
Ama ne vakası? Yani sürekli bir vaka oluyor.
Ne vakası?
Bak vaka zamansız bir şey abi.
Evet.
Şimdi şöyle
Vaka vaka Arda abi diyebilir miyiz?
vaka vaka de diyebiliriz.
<laughs> Aynen.
O da olabilir. Şöyle ki şimdi bu bir dezenfektan aslında.
Evet.
Biz özellikle hani bu süreçte mutlaka dezenfekte etmeye özen gösteriyoruz. Temasla veya işte maskesiz kullanımlarda çok bulaşan belli başlı hastalıklar var. Şimdi hastalık ismi de vermiyorum <laughs> ya.
<laughs>
Yani 1 milyar insan öldü ama hastalık ismi vermemize gerek yok.
Hastalığı ver de varyantın ismini verme, o da bir şey.
<laughs> Hani varyantın ismini vermeyelim. Yani Covid-19 diye bir aslında genel bir şey var ki herkesin bildiği.
Evet.
Yeni bir modeli çıktı. Farklı bir varyantı çıktı. Onun ismini vermiyoruz. Reklam olmasın. Ya yayılmasına biz de buradan katkı sağlamayalım.
Vesile olmayalım. Evet. Yani insana bilinçlenmesin.
Bilinçlenmesin abi o noktada. Hani bir şey, onun bir modeli var. Şimdi bundan korunmak için de bu elimde görmüş olduğunuz dezenfektanı önce bu arada uçaklardaki gibi değil. Önce kendime, sonra karşıdakine değil.
Değil.
Bunu şöyle yapıyoruz. Bu dezenfektan benim sürekli yanımdadır. Bunu önce mesela karşımızdaki kişiye nezaketen fıs fıs, iki fıs bu arada.
İki fıs.
O arkadaşımızın el büyüklüğüne göre, işte neresine sürmek istediğine göre.
Evet.
Dolayısıyla bu şekilde şimdi ben arkadaşımıza burada hemen uzattım. Sonra şöyle yaparak bu şekilde. Sonrasında videomuza başlayabiliriz.
Başlayabiliriz.
Sağlık her şeyin başı olduğu için en başta buna şey yapmak istedim.
Evet ya.
Bir soru soracağım.
Tabii.
Karşınızdakine iki fıs dediniz ya.
Hı hı.
Kendi elinizin her elinize ikişer fıs yaptınız.
Dört ikişer fıs sıktınız.
O.
Bunun sebebi nedir Yaşar Hocam?
İkişer fıs.
Evet.
Şimdi burada evet kameralardan bu kaçmamış. Ya bilmiyorum ya onu neden öyle yaptım. İnsan bencil abi.
Ha, şundan olabilir. İki fıs normal. İki fıs da onu tuttuğun için. Çünkü onda da olabilir. Onu tuttuğun eline de iki fıs sıktın.
Tabii onu evet bu elle tuttum bu.
Yani senin benden farkın oydu.
Bu elle tuttum bu. Çünkü tek elle o eline fıs fıs yapamıyorsun. Belki böyle bir icat olsa. Yani daha iyi olur çünkü
<laughs>
Dezenfektana batırılmış bir sünger.
yani
Yapıp bırakacaksın.
Evet. Aa, gerçekten Yiğit.
Evet abi.
Aa, hakikaten ya.
Oha, evet. Doğru.
Ve sadece tutup bırakacaksın. İki elle de tutulabilecek. Hani yani bu arada önceki videolarımızı izleyen hatırlayabilir. Yaşarşurada.com'da bu dezenfektanlara sahip olabilir. Bir alana bir bedava.
Peki şey değil mi? Ücretsiz kapıda iade. Yani iade olacağı için.
Ücretsiz kapıda iade. <laughs> Ücretsiz kapıda ödeme vardı. Ücretsiz kapıda iade <laughs> bilemedim. Güzel. Bu şekilde videolarımızla başlayabiliriz.
Yaşar nerede abi?
Yaşarşurada.com.
Okey.
Merhaba. Selamlar herkese.
Merhabalar.
Hoş geldin Mete.
Hoş bulduk Yaşar.
Şimdi bugünkü konumuz aslında reklam hesabı analizi nasıl yapılır?
Evet.
Çok fazla merak edilen veya hani bunu vücut üzerinden de anlatmak istiyorum. Şimdi bir check-up diye bir şey var. Bu nedir?
Evet.
Ya bir yerim ağrıyor, bir şey olabilir ya da bir şeyler hissediyorum. Hani biz bir check-up yaptıralım dendiği zaman hastaneye gidip aslında bir vücudumuzun analizini yapıyoruz.
Evet. Yapıyoruz.
Peki bunu neden reklam hesaplarımız için yapmayalım Mete?
Neden <laughs> yapalım?
Yapalım. Yapalım.
Evet.
Sebebi nedir?
Neden yapmayalımın sebebi mi? Yani niye yapmayalım mı?
Aslında neden yapalım?
Sonuçta check-up'ta neye bakmamız gerekiyor? Gerçekten vücudumuz doğru bir şekilde çalışıyor mu?
Evet.
Bütün organlarımız yerli yerinde mi, bir şey var mı yok mu? Önceden bir şeyi tespit et. Daha doğrusu durum tespiti yapmak.
Hı.
Değil mi?
Yani gidişatımızı görmek.
Gidişatı görmek.
Çünkü biliyorsun insanlığın en büyük aslında çözemediği sorun önümüzde ne olacak?
Ne olacağını bilememek.
Yani bunu basitleştirmek istemiyorum, hani geleceği görmek gibi. Sadece insanlar kısa vadede, yani 5 dakika sonra da ya da şöyle bir karar aldım ama bu kararın etkisi nasıl olacak?
Aynen.
Yani ya da bir Facebook algoritması da böyle, hani insanlar nasıl daha fazla buna tıklayabilir?
Tıklayabilir, nasıl izleyebilir?
Hani nasıl izleyebilir?
Bunlara bakıyor.
Nereye gidiyor bu iş? Hani buna göre, o yüzden aslında en önemli olay nereye gitmesi.
Evet.
Dolayısıyla reklam hesaplarının analizi de şu noktada çok çok önemli. Biz bir bütçe harcıyoruz abi. Sürekli ayağımız gazda ve bir benzin harcanıyor diyebiliriz.
Benzin gidiyor, doğru.
Keza şu an oldukça pahalı seviyelere gelmiş durumda.
Evet, yani şu videonun çekildiği günlerdeki benzin fiyatından bahsetmeyelim.
Hiç bahsetmeyelim bile.
Aslında güzel bir noktaya parmak bastın abi. Hani bir para harcanıyor, bir benzin gidiyor. Bu benzin nereye gidiyor? Belki de benzin deposu delik ve yere dökülüyor.
Evet. Ya da verimli kullanılmaya olabilir.
Verimli kullanılmıyor. Evet, yani bunların hepsine bakmak gerekir. O yüzden bugünkü videomuzun konusu aslında harcadığımız reklam bütçesi gerçekten doğru bir şekilde doğru kaynaklara mı gidiyor? Yoksa bir su kaçağı mı var? Bir yanlış bir şey mi var? Bunu tespit etmek için bunları konuşuyor olacağız aslında.
Reklam analizi yaparken öncelikle bizim hesabın bir yetkisini almamız gerekiyor. Bunun için de bazen markalardan ya da işte burada hesaba bakan bir kişi de olabilir. Bu tarafta gizlilik sözleşmesi imzalayıp daha sonrasında hesap yetkilerimizi alıyoruz. Hesap yetkisi aldıktan sonra aslında bizim 3 iş günü süren bir hesap inceleme sürecimiz oluyor. Biz bunu aslında yani audit süreci diyoruz bu tarafta. Peki neler yapıyoruz? Şimdi hesabımızdaki en önemli bakılması gereken kısımdan bunlar işte bütçeler, yayın frekansı, İşte dönüşüm kodları ya da buradaki neleri ölçülmesi gerektiğine bakıp sonrasında da daha detay kısımda da bizim için daha ikinci, üçüncü planda olan metriklere aslında daha çok bakıyoruz ve bununla ilgili de bir sunum hazırlıyoruz. Bunu peki neler için yapıyoruz aslında? Google, işte Facebook, Yandex ya da burada kullanılan farklı mecralar varsa işte TikTok olabilir ya da farklı reklam hesapları, LinkedIn hesabı.
LinkedIn.
Bunlarla alakalı da hesabımızdaki inceleme sürecimizi tamamlayıp aslında markamıza daha sonrasında bakın sizin şu şu alanlarda kırmızı renkli, bu alanlarda sarı renkli, bu alanlarda da yapılsa iyi olur ama şu anda güzel devam ettiğiniz bir aslında yapı var şeklinde 3 kademeli bir sunum iletiyoruz. Bunun tabii faydası ne oluyor? Markada burada hesabının nasıl gittiğinden, hesabın sağlığından, yani hesabın bir kalite skorundan aslında haberdar olmuş oluyor. Ve buna göre de ajansın bakış açısını da görmüş oluyor. Yani diyor ki bu ajans neleri yapacak? Sadece bunu vaat ederek ya da işte biz şunu yapıyoruz bunu yapıyoruz değil. Bakın bizim bakış açımız bu. Yeni çıkan modeller bunlar. Bunların bir kısmı kullanılmış. Kullanılmış ama daha iyi şöyle yapılabilir. Hedef kitle seçimlerinizi bu şekilde değiştirebilirsiniz. Reklam metinlerinizi, reklamlarınızı, görsellerinize kadar hepsini bu şekilde optimize ederek performans artışını %X nedir? İşte %10, %50, %30 çarpı 3'e çıkartabiliriz. Ne bileyim ya da hesabınız gerçekten iyi, bu şekilde devam edebilir gibi sonuçlar çıkıyor. O yüzden hesap incelemesi yaptırmanızı kesinlikle öneririz. Peki Mete, bunun haricinde detayda başka neler yapıyoruz?
Tabii yani detay olarak sadece reklam hesaplarına yoğunlaşmanın yanı sıra aslında bir de ölçümleme kısmına da bakıyoruz. Ya da ölçümlemenin dışında farklı bir üçüncü parti uygulama kullanılıyorsa bunların da gerçekten sağlıklı çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. Çünkü bunların hepsi bir bütün aslında. Hepsi zaten web sitesine trafik kaynağı sağlayan kaynaklar ve bunların ölçümlemesi. O yüzden aslında bir inceleme yaparken sadece reklam hesapları değil, aslında bununla bağlantılı olabilecek bütün hesaplara bakabiliyoruz. Örnek veriyorum, işte Search Console hesabı olabilir SEO tarafı için ya da Merchant Center hesabı olabilir alışveriş reklamlarının doğruluğunu kontrol edip etmemek için. Aslında detaya inecek olursak da birçok konu başlığına bakıyoruz. Tabii bu çalışmalar içerisinde Yaşar'ın da bahsettiği gibi bir sunum olarak hazırladığımız için aslında aynı zamanda markalarda bizim hesaba bakış açımız nasıl olabilir, nasıl yönetebiliriz, biz olsaydık aslında neyi ne şekilde yaparızı çok net bir şekilde ortaya koyabiliyoruz. Tabii bu yaptığımız çalışmanın bir amacı da ya da bir çıktısı da şu oluyor daha doğrusu. Markalar çok fazla ajans da olabilir, marka da olabilir, içeride yöneten ekip de olabilir. Üçüncü bir göz bakma ihtiyacı duyabilir. Yani bunun nedeni de aslında hesaba sürekli aynı şekilde aynı işlemleri yaparak aynı sonucu beklemek her zaman doğru olmayabiliyor. O yüzden üçüncü bir göz olarak bizim bakıyor olmamız ya da bizim ekip olarak farklı kişilerin de bakıyor olması aslında bu çalışmanın tamamen ortaya çıkmasındaki sebep olabilir.
Peki Mete, markalar bunu neden tercih ediyor?
Markaların bunu tercih etmesinin birkaç nedeni var aslında. Hani en büyük nedeni acaba biz bir şey kaçırıyor muyuz? Bir şey yanlış gidiyor mu? Bu hissiyattan dolayı aslında bu şekilde belli ajanslarla çalışma yapabiliyorlar ya da üçüncü göze ihtiyaç duyabiliyorlar. Bir nedeni de aslında bir yeni reklam modeli çıktığı zaman acaba bu benim hesabıma hemen entegre ediliyor mu? Ya da işte kullanılıyor mu? Kaçırdığımız bir reklam modeli var mı? Ya da bizim verdiğimiz hedefe gidebilecek şeyler doğru kullanılıyor mu? Bunlara bakıyorlar. Diğer bir nedeni de aslında yapılan çalışmaların sonucunda tabii ki de bir maliyet ortaya çıkıyor. Bu maliyetler gerçekten hesabı yöneten ekip ya da ajans tarafından günlük olarak kontrol ediliyor mu? Bir şey yanlış gittiği zaman hemen müdahale ediliyor mu? Ki özellikle hani birçok şeyin aslında değişiklik geçmiş ya da geçmiş datası olduğu için aslında dijitalde bunları her şey çok rahat bir şekilde kontrol edilebiliyor. Tabii buna kanaat getirdikten sonra da aslında oradaki o günlük düzenlemeler sonuçta marka belli getirisi oluyor. Ben de sana şunu sormak istiyorum Yaşar.
Tabii.
Bu çalışmaları yaptırdık. Ajans birçok bilgi ortaya koydu. Birçok data çıkardı. Neyin nasıl yapılması gerekti. Peki bu sonrasında marka bunu yaptırdıktan sonra ne kazanıyor? Yani kazancı ne oluyor? Bunları yaptırması gerekiyor mu?
Şimdi bence kesinlikle yaptırması gerekiyor. Bir kere bu öncelikle söyleyelim, ücretsiz bir hizmet bizim tarafımızda.
Analiz.
Herhangi bir ücret almıyoruz. Yani bu nedir? Getirin hesabınızı kontrol edelim ve bakalım hani var mı bir şey? Bu şey gibi düşünebilirsin Mete. Ya benim aracım var. Yani gidiyoruz geliyoruz ama hani 3 yıldır bakımını yaptırmadık. Ya da işte yani bir şeyler yapıyorlar ama hani bir de siz bakarsanız iyi olur. Yani işte tanıdık bir usta var. Bir tanıdık bir usta baksın aslında.
Evet. Aynen öyle.
Bu bunu sağlıyor. Öncelikle bence en önemli faydası bir kere markanın içi rahat ediyor.
Evet.
Yani şu, ben evet daha önce markamı bilmeyen ve daha önce bu hesapta olmayan ama teknik bilgisi yüksek bir ajansa ben bu audit hizmeti aldığım zaman ben artık şunu biliyorum. Hesabımda nerede zayıflıklarım var, yeni çıkan ürünler neler ve de ben evet kullanılmış mı, kullanıldıysa acaba doğru mu kullanıldı?
Bunlar kullanılmış mı? Doğru. Evet.
Yoksa yanlış mı? Çünkü hesapla hesap yöneticisi arasında bir ilişki oluyor kesinlikle. Ve bu ilişkide de artık kimi zaman duygusal olarak belki de bir bağlanma olabilir. Hesap körlüğü deriz biz. Bir körlük olabilir.
Sürekli aynı şeye bakmaktan ve aynı sonucu beklemekten oluşan bir şey aslında.
Aynen öyle. Hani ya zaten iyi ilerliyor. Hani bir şeye ben burada dokunmayayım, ben burada müdahale etmeyeyim. Zaten burası iyi gidiyor. İşte ciromuz düşmesin, trafiğimiz düşmesin. Halbuki deneme yapmak çok çok önemli. Çünkü bu şekilde artıyor.
Aynen bizim de aslında markalara bu süreçte en çok söylediğimiz şey hani şu yanlış gidiyor gibi aslında böyle suçlayıcı değil de ki hep böyle başlıyoruz konuya. Aslında sizin bir potansiyeliniz var. Bu mevcut yönetimde bu potansiyeli kaçırıyorsunuz. Hep bundan bahsediyoruz.
Çok doğru. Potansiyeli kaçırdıkları için mesela bir bebek üzerinden örnek verelim. Mesela bir bebek, şöyle düşün Mete, bir bebek doğduktan sonra ilk 2-3 ayda birçok şeyi ağzına sokar.
Nasıl vereceksin çok merak ediyorum abi.
Yani işte bunu telefonu gördü, işte yerde bir şey gördü, İşte ne bileyim hep böyle tanımaya çalışır. Hani bebek şunu demez ya ben ağzıma bir şey sokmayayım çünkü işte mikrop kaparım, bir şey olur. Böyle düşünmez.
Ya da Google'lamaz.
Keşfeder.
Evet, keşfeder.
Değil mi abi? Hani kendisine iyi gelen şeyleri orada keşfeder ve dünyayı daha iyi tanır.
Doğru.
Şimdi öyle hesaplar görüyoruz ki yıllardır keşfetmeyi bırakmış ve herhangi bir yeni bir şey denemiyor.
Denemiyor.
Yeni bir çıkan tool'u, ürünü, kampanya modelini kullanmıyor ve bu hesapların aslında keşfedildiği bizim tarafımızda ve nelerin yapılması gerektiğini aslında markamıza aktarıyoruz.
Evet, dolayısıyla potansiyellerini göstermiş oluyoruz aslında.
Kesinlikle. Yani %100 markanın yararına olan bir şey bu. Dediğim gibi bu tamamen ücretsiz. Şu ana kadar da ücretsizdi. Şimdiden sonra da ücretsiz kalmaya devam edecek.
Edecek. <laughs>
Roipublic'te değil mi?
ROiPublic'te doğrudur.
Peki şunu sormak isterim Yaşar. Bu sunumu yaparken sunumun sonunda biz işte bu şekilde bir hesap analizi yaptık. Yani check-up'ı oluşturduk. Bunun da reçetesi budur diye sunduğumuzda şuradan şuraya alıp getiririz diyor muyuz?
Doğru. Tabii bunu mutlaka veriyoruz. Neden? Çünkü videonun başında da bahsettim. İnsanlar daha çok aslında geleceği ya da işte buranın gidişatını aslında merak eder.
Evet.
Dolayısıyla biz de şunu diyoruz. Biz bu düzenlemeleri yaptıktan sonra hesabımız ne kadar iyileşir? Ortalama bir aralık veriyoruz. %25 ila 50 arasında iyileşme sağlayabiliriz. Ya da bu hesapta iyileşme sağlayamayız ama kötüleşme de sağlamayız gibi. Ya da hani bir oran bazlı değil de ciro bazlı da belki verebiliyoruz. Ya kardeşim sen 300 bin lira ciro yapıyorsun. Ya biz bunu 350-400 bandına çıkartabiliriz.
Çıkarabiliriz.
Bunun için hani şu çalışmalar yapılması lazım.
Hatta mevcut kaynaklarla bunu yapabiliriz. Yani ek bir bütçe gerektirmeden.
Evet. Kesinlikle. Yani bunlar üzerinden ilerliyoruz.
Zaten bu çalışmanın sonucunda da her şey zaten olumlu giderse, çalışmaya başlarsak da aslında hesap geçişleriyle ilgili bir video çekmiştik. <clears throat>
Ey maske! Kimsin sen? <laughs>
Bu videomuzda bir reklam hesabı ya da reklam hesabına bağlı diğer başlıklar nasıl incelenir, bu incelemeyi neden yaparız, sonuçları ne çıkar, bunları konuştuk aslında. Yaşar, var mı eklemek istediğim bir şey?
Eklemek istediğim bir şey yoktur.
Yok ama <laughs> konuşacağın şeyler vardır kesin.
<laughs> Eklemek isteyeceğim hiçbir şey yok. Ama konuşacağım bir şey şöyle ki yok.
İlk kez farklı videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başında konuşmuştuk fıs fıs vesaire, bunları ihmal etmeyin.
Evet, maske, mesafe.
Üçüncüsü neydi?
3 tane M kuralı var da maske, mesafe.
Mesafe, müşahit, muadil, münasebet, mont,
Bu arada 3M kuralını unutmayalım. Maske, mesafe, musluk.
musluk.
Evet. Videomuzu sonlandırabiliriz.
Aynen.
O zaman herkes sağlıcakla kalsın.
Kalsın.
Bizi izlemeye devam edin.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bu tip içeriklerin gelmesini istiyorsanız tekrar ediyorum, bir şey yapmanıza gerek yok. Biz zaten her hafta bunları yapıyoruz.
Her hafta koyacağız. Ya da katıl aboneliğine şey yapıp da 5 lira göndermenize gerek yok.
Gerek yok. Ya devam ediyoruz ya. Abi ya aslında çok güzel şeyler çıkıyor da bunlar işte bu videoda değil de.
Görüşmek üzere. Kapatıyoruz.
Bye bye.
Öyle miydi ya o Mete?
Öyle öyle maske, mesafe, musluk.
Maske, mesafe, musluk. Ya mantıklı da geldi ama musluğu duymadım sanki ya.
Musluk musluk abi. Sonuçta o temizliği neyle yapacaksın?
Muslukla.